Ya seçimlerle çok alakalı değilim. Aslında siyaset üzerine okudum ama
Tam sizin cevaplayacağınız soru aslında bu.
ama ben yurt dışından geldiğim için yani evet.
Madem siyaset, yurt dışında mı siyaset okudunuz?
Nasıl anlatsam? Yani en iyi kimse o geçsin tabii ki onu isterim. Çünkü başa Evet, başa geçen şimdi maalesef tam olarak bilmediğimiz için kim daha iyi, kim daha şey yapıyor.
En iyi de siz belirleyeceksiniz.
Tabii ki yani mesela şu an Cumhurbaşkanımız Erdoğan e, başta ama e, yaptığı şeyleri de görüyoruz ama arkada olanları da görüyoruz maalesef. Ve ben hani yurt dışında yaşayan bir insan olarak Türkiye'ye geldim. Ve Türkiye'nin durumu gerçekten ben mesela Euro'yu buraya çevirdim mi ben iyi yaşayabiliyorum ama buradaki insanların yaşam tarzı mesela çok kötü bir durumda. Türkiye o kadar güzel ki ama bilmiyorum buradaki insanlar nasıl devam edecek, nasıl yaşayabilecek, hele ki çocuklu bir aile nasıl yaşayacak. Onu gerçekten çok merak ediyorum. Ben burada yapabilir miyim onu hiç bilmiyorum. Ve o yüzden bazı şeylerin değişmesinin gerektiğini farkındayım. Ben bir yurt dışından gelen olarak yani.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da. Hı hı. O yüzden yani çok
Yani siz diyorsunuz ki Türkiye çok kötü bir durumda mı diyorsunuz?
ya şu an yani ekonomi açısından evet.
Peki Almanya nasıl? Almanya kötü değil mi?
Almanya şu an tabii ki mesela biz daha çok geride kalmışız e, korona ile ilgili mesela. Bizim orada mesela her gün test yapmak zorundasın bir yere girdin mi. Aşılı da olmak zorundasın. Aynı o şekilde oturabiliyorsun bir restoranda. Ama diğer türlü mesela burada mesela daha açık mesela ya da diğer ülkelere karşı Almanya biraz daha geride kalıyor.
Hayır, hayat şartları anlamında Almanya e, Türkiye'den daha kötü deniyor. Fransa daha kötü. Avrupa şu anda da Avrupa'da da bu sıkıntılar yaşanıyor ve daha fazlası yaşanıyor deniyor. Şimdi mesela az önce sizden önce başkalarına da mikrofon tuttuk. Diyorlar ki ekonomik kriz şu anda e, Avrupa'da almış yürümüş enflasyon almış yürümüş. Az önce e, mesaj geldi diyor bir e, Fransa'da yaşayan vatandaş diyor ki %30 zam geldi doğalgaza. Daha yeni okudum diyor mesajı.
Söyleyeyim gaza zam geldiği doğru. Biz mesela çalıştırdığımız yerler var. Yani oranın gazlarını ayarlamaya çalıştım çalıştık mı bütçelerini? Orada da mesela bayağı bir artışını görüyorsun geçen seneye bakış ya da evvelki seneye bakış. Ama yani burada yiyecek konusunda ben daha çok yorum yaptığım için Almanya'da tabii ki yani ne bileyim 100 euroya bir sürü bir şey alabiliyorsun evde ama burada 100 TL'ye yani iki şey falan alabiliyorsun. Onu o açıdan baktım ben o yüzden o şekilde söyledim.
Anladım. Peki baktığınızda e, genel olarak e, halkın mesela şimdi alışveriş merkezlerine bakıyorsunuz, diğer merkezlere bakıyorsunuz.
Görüşüm bu.
Yani insanlar giyiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Sizce bir ekonomik e, kriz var mı Türkiye'de?
Şöyle söyleyeyim onu da anlamış değilim tam olarak. Yani gördüklerime karşı, marketlere karşı bakarsam tabii ki evet diyorum gerçekten zor yaşamak. Ama herkesin elinde de mesela son model telefon olabiliyor. Onu da bilmiyorum nasıl oluyor.
Ama o şekilde
Sadece telefon değil efendim, arabalar baktığınızda yani.
olsun, arabalar da olsun <laughs> her şekilde yani. Yani görünüme bakıyor ama tabii ki arkasında ne yatıyor bilemez insan. O yüzden çok da yorum yapmak istemiyorum insanlar hakkında.
Peki hanımefendi siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Her şeye katılıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Nokta. Peki çok teşekkürler arkadaşlar.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy veririm.
Niye efendim?
Niye? Çünkü duruşu duruşu yeter bence. Duruşu yeter. Ee, dış ülkelerine racon kesmesi yeter. Çünkü e, şöyle bakıyorum da e, e, parti başkanlarına bakıyorum. Başka bunu yürütecek başka lider yok yani.
E, Kılıçdaroğlu var.
Kılıçdaroğlu'ya şimdi Kılıçdaroğlu konuşurken gülüyor. Gülünecek durum yok. Türk- Türkiye'de de gülünecek bir durum var mı? Şimdi sen bir şeye devleti bir şey güzel bir şey yapmak istiyorsan asil, asil durman gerekiyor. Hakiki olman gerekiyor ve ciddi durman gerekiyor. Bana göre ciddi olan Tayyip Erdoğan. Şimdi adam normalde te- televizyon önüne karşına çıkıyor. Dürüst bir şekilde konuşuyor. Gülmüyor. Çünkü gülünecek bir şey yok. Kılıçdaroğlu hani hani çelişmiyor. Şöyle ya, dünkü konuştuklarıyla yarınki konuştukları çelişmiyor. O yüzden bana göre şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük lider Recep Tayyip Erdoğan.
Peki siz duruştan bahsettiniz. Ee, İmamoğlu'nun duruşu yok mu? Ya da Ali Babacan'ın duruşu yok mu?
Ee, onları ben fazla tanımıyorum. Şimdi İmamoğlu İmamoğlu'na şimdi ben fazla bir şey diyemeyeceğim. Ee, tanımıyorum. Yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Nasıl efendim? Yani siz e, baktığınızda dediniz ya Cumhurbaşkanı'nın bir duruşu var dediniz. Yani mesela şimdi Kılıçdaroğlu'na, İmamoğlu'na, diğer partili parti başkanlarına baktığınızda onların duruşu yok mu?
Yok abi. Yok abi. Sen Kılıçdaroğlu'nu dış ülkeye gönderebilir misin? Gönderebilir Amerika'ya gönderebilir misin?
Gider, gider, gidemez.
Amerika yap yapamaz abi.
Ya gider efendim, gider efendim. Gidemez.
Yapamaz abi ya. Ecevit'i görmediniz mi? Yapamaz abi. Kimse Tayyip Erdoğan gibi kimse dış ülkelere baş koyamaz. Konuşamaz.
Ama Kılıçdaroğlu ben koyarım diyor.
Yapamaz abi. Sen beni de yapamaz.
İmamoğlu da şu anda Cumhurbaşkanlığına ısınıyor.
Öyle mi?
Şu an genel baktığınızda öyle.
Abi devlet elden gider. Yapmayın kurban olayım.
Emin misiniz?
Yapmayın abi. Ya gerçekten yapamaz. Gerçekten yapamaz.
Ne diyorsunuz? Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
AK Parti.
Niye efendim AK Parti?
Gidişat iyi bana göre.
Yani AK Parti'yi çok mu beğeniyorsunuz?
Ya çok beğenmediğimden de şu andaki sistem onu götürüyor. Başka götürecek bir sıkıntı yok.
CHP var, Kılıçdaroğlu var, İmamoğlu var.
Olsun can kurban birisine de hepsi bir arada niye vereyim? Var bunun altında bir alternatif. Yayınlar mısın?
Altılı Ganyan var.
He?
Altılı Ganyan.
Yani ayak tek.
Ayak tek.
Bunu da söyleyelim. Başka?
Yapacağımız bir şey yok. Şimdi herkes kendi başına olsa herkesin önünde ayrı ayrı birileri yatıyor ama şu anda hepsi bir araya geldi mi? Beş parmaktan eskileri gördük. Benim yaşım 53. 12-50 yaşamış bir insanım. Kimseye ne diyecek bir şeyimiz yok. Eski düzene geri gelmesini istemiyoruz. Bu şekilde gitmesi bizim için de ha kötünün iyisidir. Daha ileri çıksın da ona verelim. Başka sıkıntımız yok. Her şeyin hayırlısı.
Şu an kararsızım yani.
Niye efendim?
Düşünmedim yarın seçim olsa e, kime veririm?
Hiç düşünmediniz mi?
<laughs> Vallahi düşünmedim. Ee, ama Türkiye'nin de bir kargaşa ortamına girmesini istemem. Neticede bizim vatanımız bir kargaşa ortamına girmesini istemem yani. Ee, ha- tamam biraz hayat biraz pahalılaşmış görüyorum ben. Ee, Ama bu- eskiden de vardı bu ufak tefek pahalılık olayı. Ee, ne diyeyim? ka- sadece Türkiye'de kargaşa çıkmasını istemem ben. Bir şey dostluk ortamı, kardeşlik ortamı sürsün isterim ben. Kimse kimseye kinlenmesin, cepheleşmesin. Yani cepheleşen ülkelerin halini gördük. Hepsi paramparça oldular gittiler yani. Cepheleşmek iyi bir şey değil. Ee, hepimiz bu vatanın çocuklarıyız. Birbirimize kinle bakmamalıyız. Ben onu düşünüyorum. Başka bildiğim bir konu da yok.
Üç tane başbakan geldi bu memlekete. Rahmetlik Menderes, Özal, bu adam. Bu adam hepsini geçti. Nankörlük kötü. Haliç'te biz Eyüp'e geçmek için kokudan geçemiyorduk. Bu adam Haliç'i temizledi. İki taraftaki o çınar ağaçlarının hepsi Tayyip Bey'in ağaçlarıdır. Belediye başkanı iken dedim. Bu adam da belediye başkanı olmadan önce de tanıyordum adamı. Sütlüce geliyordu. Elif Çocuk'ta şey, Kopuzlar'da muhasebeciydi Tayyip Bey. Bu adamda bir hareket var, bereket var. Böyle bir çalışmayı kimse rüyasında göremez. Bu bolluğundan nankörlük yapanlar da bilmiyorum. Allah havale ediyorum. Nankörlük çok kötü bir şeydir.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.